Merhaba arkadaşlar. Böyle kısa kısa gitar öğrenenler için gitar dersleri yapacağız. Bugünkü dersimizde bir tane ritim öğreneceğiz. En kolay ritimlerden bir tanesi. Bütün kanallarda da ilk önce bunu öğretirler genelde. 4 dörtlük bir ritim. Şu şekilde. Şöyle ses çıkıyor. Bunun basılışı şu şekilde arkadaşlar. Aşağı aşağı, yukarı yukarı, aşağı yukarı. Aşağı aşağı, yukarı yukarı, aşağı yukarı. Buna çalışmanız için şöyle bir şey tavsiye ediyorum. Metronomu açıyorsunuz arkadaşlar. Hemen metronomumuzu açalım. 60 BPM'de metronomu açtım. Sonra hiç akor basmıyorum ilk önce. Bir turda bu şeyi yapmanızı istiyorum. Aşağı, yukarı, aşağı yukarı. Ya da vur çek yapsak tek heceli olduğu için daha kolay olur. Vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek. Diyelim ki bunu 60'ta yapabildiniz, 70'e geçin. Vur, vur, çek, çek, vur, çek. Diyelim ki bunu yapabildiniz, 80 yapın. Vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek. Hemen ilerliyoruz, hızlanıyoruz. 90. Vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek. 100. Vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek. 110. Vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek. 120. Vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek. 130 da bitirelim. Vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek. Hadi bir de 140 yapalım. Şansımızı deneyelim. Vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek. Hadi 150 yapalım son olarak.
Vur, vur, çek, çek, vur, çek. Diyelim ki bunu yaptınız. Artık bundan sonra yapmanız gereken bunu akorlara basmak. Diyelim ki la minör yaptık. Vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek, vur, vur, çek, çek, vur, çek. Artık diğer akorlarla bu ritmi deniyorsunuz. Ben şimdi biraz kafama göre çalayım. Bu dersi bitirelim. Siz de kendiniz değişik akor geçişlerinde bu ritmi çalışın. Bu ritimle beraber şarkıların %75'ini çalabilirsiniz. Çünkü 4/4 bir ritim olduğu için, şarkıların da çoğu 4/4 olduğu için çalmaya başlayabilirsiniz. Gibi. Yeni bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.